Evet.
Merhaba değerli dostlar.
Merhaba.
Değerli dostumuz Evren Afat'la bugün bir saha çalışması yaptık. Sen anlat Evren.
Evet, bugün gerçekten harika iki tane eseri gezdik. Sırlarla dolu, hala birçok yönü aydınlatılamamış iki tane eser gezdik. Bir tanesi Kariye Camii. Biliyorsunuz eskiden kiliseydi, sonra müzeye çevrildi. Şimdi ibadete açıldı. Orayı gezmiş olduk. İkincisi de şu an bulunduğumuz yer Zeyrek Camii. Zeyrek Camii de biliyorsunuz eskiden kiliseydi. Sonradan camiye çevrildi. Fakat bu iki yerinde birbirinden enteresan hikayeleri, sırları, gizemleri var. Bir şey söylemek ister misin abi?
Şimdi benim en çok ilgimi çeken, biliyorsun ben Ayasofya'da antik tapınaklardan getirilen mermer bloklarda, sütunlarda bazı figürlere rastlamıştım. Tabii Kariye Camisi ve Zeyrek Camii'nde de aynı taşların olması beni bayağı bir dikkatimi çekti.
Evet.
O taşları incelediğimde seninle beraber inceledik. İnfrared ışık spot, ultraviyole ışıkla da baktık. Sionex'te de test ettik. O özellikle Kariye Camii'nde bayağı gene figürlere rast geldik. Tabii bunların sırrı nedir bilemiyoruz. Bazı araştırmacılar işte taşların böyle kesilip yan yana getirilerek böyle görsel bir güzellik olması açısından bu tekniğin kullanıldığını söylüyorlar ama yani içerisine baktığın zaman özellikle infrared kamerayla ve infrared spot desteğiyle gerçekten çok ilginç görüntüler var. Bunların bir tesadüf olması bana biraz zor geliyor. Sen ne diyorsun Evren?
Yani ben de öyle düşünüyorum. Neden öyle düşündüğümü söyleyeyim. Şimdi İstanbul'daki, aslında Türkiye'deki kiliseden camiye dönmüş bütün yapılar aslında kilise, yani İstanbul'daki kiliseler aslında eski pagan tapınakları. Yani Konstantin Müslüman olunca, yani şehir Roma Hristiyan olunca, özür dilerim, paganlıktan Hristiyanlığa geçtikleri zaman bütün bu pagan tapınaklarını doğal olarak kiliselere çevirmişler.
Ama bu şeyler, mermer stone bloklar hep 4-5 tane antik tapınaklardan gelmiş.
Evet, evet.
Yani Mısır'dan gelen bile var.
Mısır'dan. Evet, evet. Özellikle Kariye Camii'nin görüntülerde de var tabii, bunları sizler izleyeceksiniz. Özellikle Kariye Camii'nin tam ortasında bir taş. O taş Mısır'dan gelmiş ve kutsal olduğuna inanılan, yanlış hatırlamıyorsam haki renkte bir taş olması gerekiyordu. Yani mesela o Mısır'dan gelmiş. İkinci bir şey bu dikili taş.
Evet.
Onun bir tanesi yine Mısır'dan gelmiş. Yani enteresan şeyler var tabii ki.
Yo, çok bariz figürler var. Varlık suratına benzer. Hatta bazı mermer bloklarda surat içinde başka bir surat, onun içinde başka bir surat. Yani bu gerçekten sanatsal bir güzellik olsun diye böyle karşılıklı kesilen bir bölümleri birbirine yanaştırarak yapılmış olsa bile kaç tane mermeri kesip öyle bir figürü oluşturacaksın? Ya bu bana çok şey geliyor, yani tesadüf değil gibi geliyor yani.
Evet, yani bilinçli yapılmış gibi geliyor. Bana da öyle geliyor.
Evet, bir o tapınaklara baktığında zaman da çoğu da pagan tapınağı olduğu için yani gerçekten orada bir şeyler anlatılmak istenmiş.
Evet, evet.
Sadece o da değil, o Bizans dönemine ait resimlerde de sen bazı şeyler fark ettin. Onu beni uyardın, sağ ol, çektik. Onun değerlendirmesini sen yapacaksın zaten.
Beraber yapacağız ve videolar, evet.
Videoda onu şey yaparız. Hepsini izleyeceksiniz.
Yani burada bence önemli olan Kariye'den önce bir bahsedeyim istersen abi.
Tamam, bahset.
Kariye'de önemli olan, benim dikkatimi çeken, Kariye Camisi'nin inşaatındaki bütün malzemeler Ayasofya'dan getiriliyor. Ve Ayasofya'dan sonra yapılıyor.
70 yıl sonra diye biliyorum.
70 yıl sonra yapılıyor ve dönemin Bizans İmparatoru çok özen gösteriyor. Hatta inşaatın hiç başından ayrılmadığı söyleniyor.
Peki şöyle bir şey olmuş olabilir mi Evren? Orada mesela Ayasofya'da bu pagan tapınaklarından getirilen bloklar kullanıldı. Belki çok fazla ellerinde vardı. Kalanlarını da buraya mı kullandılar acaba?
Yani 70 sene beklemezsin bunun için diye düşünüyorum.
Ama çok şey
Ama ben şunu düşünüyorum. Dedim ya abi, kilise olan yerler eskiden pagan tapınağıymış. Ben Kariye'nin de bir pagan geçmişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten altında o taşın olduğu yerin altında bir oda olduğu söyleniyor ve orada kemikler varmış zamanında.
altında.
Fakat bu kemikler oradan alınmış, kime ait olduğu da bilinmiyor. Şimdi böyle bir durum var. İkincisi, Ayasofya ile aynı anda ibadete açılıyor. Pardon, önce şunu söyleyeyim. Aynı anda müzeye çevriliyor Ayasofya ile beraber. Aynı anda ibadete açılıyor Ayasofya ile beraber. Yani
İçerisindeki mozole şeyler de, sütunlar, taşlar da aynı.
taşlar Ayasofya'dan zaten. Oradaki birçok şey Ayasofya'dan. Şurada ilginç olan bu. Ben yani iddia etmek istemiyorum ama yani iddia ediyorum. Bence Ayasofya'dan Kariye'ye bağlanan bir tünel var. Çünkü bu ikisi arasında bir bağ var.
Bir de ikisinin önce müze olması, sonra ikisinin camiye çevrilmesi hep aynı döneme denk gelmesi tuhaf.
Ama evet, bir de yani niye ikisi? Niye üçüncü bir cami bunun içinde yok?
Evet.
Ve bak bir daha söylüyorum, ikisi de aynı taşlardan, Ayasofya'nın taşlarından, mermerlerinden yapılmış. Burada bilenlerin söylemediği, Anlatanların da bilmediği bir şey var. Biz de bunu arıyoruz. Bu ikisi arasında anne evlat gibi bir bağ var. Ama bu sadece ikisi de kiliseydi canım denebilecek bir bağ değil bana göre. Çünkü bu ikisine özel bir anlam yüklenmiş. İkisi aynı anda müze olmuş. İkisi aynı anda tekrar ibadete açılmış filan. İşte bunu aslında çözmeye çalışıyorum. Yani herkesin anlattığı işte Kariye şuymuş buymuş, bunu zaten binlerce insan anlatıyor. Oradan herkes dinleyebilir. Kariye nedir ne değildir. Biz Kariye'nin veya bugün gezdiğimiz eserlerin bilinmeyenini aramak için buraya geldik. Tabii bizim de elimizde bazı bilgiler, veriler var. Ama bunları önce bir netleştirelim. Videolarımız da hazır olsun. O bilgi belgeleri de toplayalım. O zaman biraz daha aydınlığa kavuşacak bence bu mesele. Ama ikisi arasında manevi bir bağ var. Bence bu bağ kiliseden değil, kilise öncesi pagan döneme ait bir bağ. İşte mesela Ayasofya önceden neydi? Kilise. Ondan önce Apollon Tapınağı, ondan önce Ay Tanrıçası İnanna Tapınağı. İşte Yuşa Tepesi neydi? Manastır'dı. Peki manastırdan önce Zeus Tapınağı.
Ben orada bir piramit olduğunu da düşünüyordum.
Olabilir. Şimdi oradaki zaten hikaye ne?
Orada zaten granit şeyleri seninle beraber keşfetmiştik.
Evet, evet.
Çapraz şekilde.
Evet, mağara.
Evet.
Mağaranın girişinin kapalı olduğunu beraber keşfetmiştik.
Hı hı. Kapalı.
Orası da hala bir gizem. Mesela Telli Baba, ne dedik? Yuşa Tepesi Zeus Tapınağı eskiden.
Hı hı.
Telli Baba Poseidon Tapınağı.
Hı hı.
Tamam, yani hani aslında bu bazı türbeler aslında türbe değil, boş. Öyle kişiler hiç yaşamamış. Sadece bir hikaye olarak uydurulmuş. İşte Yuşa Peygamber hiç İstanbul'a gelmemiş.
Zaten iki tane Yuşa
25 tane. Dünyada 25 tane.
benim bildiğim Ürdün'de bir de Antep'te var galiba Türkiye'de.
Hayır. Türkiye'de 2 tane var. Biri Antep'te, biri İstanbul'da.
Hı hı.
Filistin'de 5 tane var.
Ürdün'de var. Onu biliyorum.
Ürdün'de var. Kuzey Afrika'da 2 tane var. Yani dünyada toplam 25 tane Yuşa Peygamber türbesi var.
Bir de Türklerin böyle bir özelliği var. Gizli kalması gereken, saklanması gereken yerleri
Türbe yapıyorlar, cami yapıyorlar.
bu şekilde gizliyorlar yani.
Evet, evet, doğru.
Peki bu şey hakkında ne düşüneceksin? Ne söyleyeceksin? Kubbedeki
Ya evet, o da çok ilginç gerçekten. Yani bu camilerin kubbesindeki hilal. Ya şimdi hadi hilalin yukarı doğru olması da bana göre yanlış ama hadi onu bir yere kadar kabul ettim diyelim. Fakat senle de çektik, yayınlayacağız da. Yani bu Yani hilalin başına iki tane boynuz gibi dışarıya çıkıntı yaptığın zaman bu hilal olmaktan çıkıyor.
Ya orijinali de hafif eğimli diye biliyorum ben.
Tabii bak onu geçtim diyorum abi.
Yani yukarıya bile baksa bu sefer o uçları çok enteresan gerçekten.
Onu geç. Ha, yukarıya bile baksa hadi neyse. Evet, yani uçları gerçekten enteresan. Sizler de izleyeceksiniz zaten bu videoları. Zaten bunu birçok camide de görüyorlar. Neden bu uygulama var bilmiyorum. Bunu da sormak lazım. Kariye ile ilgili aslında araştırmamız kısaca bu. Hala araştırmamız devam ediyor. Biz bugün oraya kızılötesi kameralarla, infrared kameralarla, Sionex'lerle girdik. Manyetik ölçüm cihazlarıyla girdik. Hatta içeride bazen engellendik.
Evet. O hep oluyor.
Yani bazı cihazları kullanmamızı istemediler. Neyse, saygı duyuyoruz, sıkıntı yok. Şu anda da neredeyiz arkadaşlar? Şu an Zeyrek Camii'ndeyiz.
Ama ilginç olan bir şey söyleyeyim. Kariye Camii'nde manyetik alan ölçer çok güçlü sinyaller verdi. Ama burada hiç sinyal yok arkadaşlar.
Evet, evet, çok ilginç.
Hiç tık yok.
Yani sanki manyetiğini çekip almışlar.
Yani buradaki manyetik alanı toparlayan, ben de onu söyledim Evren'e. Bir şey mi var acaba o manyetik alanı çeken? Burayla ilgili bayağı bir enteresan bilgiler var Evren. Sen anlat onları.
Anlatayım. Şimdi önce Zeyrek Camii'nden bahsedelim. Zeyrek Camii de eskiden bir kilise. Yine tahmin ediyorum ondan önceki çağlarda yine pagan tapınağı oradan kiliseye çevrilmiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde İstanbul'un 17 tılsımından bahseder. Bu tılsımların zaten 15-16 tanesi dikili taşlardır. Sadece burası var dikili taşı olmayan.
İşte o da bulduk, burada var. Onu da çekeceğiz.
Evet, yani burada, evet, burada bir dikili taş var ama şu an oturduğumuz yer arkadaşlar, şu an tam oturduğumuz yer anlatacağım. Seyahatname'de Evliya Çelebi Seyahatname'de aynen şöyle anlatıyor. Alın gençler. Evliya Çelebi Seyahatname'de aynen şöyle anlatıyor. Zeyrek'te eskiden bir kilise vardı diyor. Buranın altında, yani burası aslında olduğumuz yer. Ve bu kilisenin altında bir mağara var.
Mahzen diyenler de var ama sen...
Yani kitapta yazan mağara ve bu mağaradan senenin belli günlerinde gece yarısından sonra Kara Koncolos adı verilen cadılar süpürgelerin üstünde uçarak çıkıyorlar ve seher vakti tekrar bu mağaraya giriyorlar. Bu o dönem bütün halk tarafından asırlardır anlatılan bir hikaye. Evliya Çelebi de bunu kitabına koymuş. Biz şu an neredeyiz? Nerede oturuyoruz? Tam o mağaranın üstünde oturuyoruz.
Tabii evrenin şöyle bir düşüncesi var. O dönemde bunları süpürgelere binen cadılar olarak nitelendirmişler ama UFO, günümüzde UFO denilen olaylar olabileceğini düşünüyorlar.
Tabii bugün olsa UFO derlerdi.
Hatta burada az önce bir 45 yıldır burada oturan hanımefendiyle konuştuk. Ondan da bu tarz birçok bilgi aldık. Hatta 2 gün önce üçgen bir ışığı yanan bulutların arasında cisimler görmüş. Belki üçü senkronize uçuyordu ya da komplesi hepsi bir üçgendi, bilemiyoruz. Bulutun içinde ve bir anda kayboluyor. Ve burada yaşadığı dönem içerisinde de şeyler görmüşler bu tarz. Onun için bu akşam burada havanın kararmasını bekleyeceğiz. Teknik cihazlarla burada bir müddet gözlem yapacağız.
Evet, yani az önce Erkan abim de anlattığı gibi bir ablayla tanıştık. Abla burada çocukluğunda da işte buradan çığlık sesleri, uğultu sesleri gibi seslerin geldiğini, ta annelerinin, babalarının bunları onlara anlattığını ve o abla şu an bulunduğumuz yerin eskiden bir yeraltı mağarası olduğunu, fakat sonradan burayı kapatıp üzerine bu taşları koyduklarını söyledi. Yani o Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği mağaranın üstündeyiz. Ama mağara ortada yok tabii ki. İşte o çağlarda buna süpürgelerin üstünde uçan cadılar demişler. Bugün olsa buna UFO derdik.
UFO diyeceklerdi.
O çağda bunu söylemişler. Onun için bugün Zeyrek'teyiz. Burada gece işte gözün göremediği şeyleri görebilen kameralarla çekimler yapacağız.
Evet. Takipçilerimiz biliyor işte, bilmeyenler için tekrar edeyim. 400 nanometre altı ve 700 nanometre üstü ışık boyutunu insan gözü ve normal kameralar görmüyor. Yurt dışından getirdiğim bu boyut, alan dışındaki ışık boyutunda görüntüleyebilen cihazlar var. Onlarla burada hem kamera takibi hem sabit otomatik çekimde gözlem yapacağız. Yanımda ultraviyole ve infrared spotlar da var. Onlar da takipçiler biliyor, her zamanki gibi gökyüzüne ışık sinyalleri gönderiyorum. Bu şekilde bir çalışma yapacağız.
Evet, inşallah. Yani bakalım. Hatta izin alabilirsek aşağıdaki kilisenin kalıntılarının olduğu,
Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. İçeride bir kapı var ama bakalım içeriye girip görüntü almamıza izin verecekler mi?
izin alabilirsek alttaki kiliseyi de size göstermeye çalışacağız. Ama alamazsak da artık burada gece ne görüntü yakalayabiliyorsak onları sizinle paylaşacağız.
Peki, teşekkür ederim Evren katkın için.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Bu araştırmalarımız devam edecek. Farklı yerlere de daha sonra Erkan abiyle yine gideceğiz. İnşallah güzel görüntüler, güzel bilgilerle size geliriz ve inşallah Kariye ile Ayasofya arasında kimsenin anlatmadığı, sır gibi sakladığı o gizemli bağlantıyı da bulacağız.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlemeye devam edin.
Leonardo da Vinci'nin Adem'in Yaratılışı isimli bir eseri vardır. Bu eserde Tanrı'yı bir yuvarlak bir şeyin içinde çizmiştir. Tanrı orada sakallı resmedilmiştir ve parmağının ucuyla Adem'in parmağının ucuna dokunmaktadır. Fakat yuvarlak bir şeyin içinde onu resmetmiştir. Bu yuvarlak şeyin epifiz bezini temsil ettiği söylenir. Yani Da Vinci'ye göre işte Allah şah damarımızdan yakındır. Allah yaptığımız her şeyi görür. İşte Da Vinci'ye göre Tanrı'nın bedendeki yeri epifiz bezidir. Epifiz bezinden insanları gördüğünü ima eder Da Vinci. İşte bu Kariye Müzesi'nde, Kariye Camisi'nde gördüğümüz bu gezegenleri hareket ettiren bir meleğin olduğu tasvir. Bu tasvirde de sanki gezegenler bir epifiz bezinin içine, Güneşle Ay sanki bir epifiz bezinin içine çizilmiş gibi. Sanki o melek kanatlarının üstünde bir epifiz bezi taşıyormuş gibi. Yani iki resmi birbirine çok benzettiğim için bunu paylaşmak istedim. Bu tabii ki sadece bir yorum. Siz de kendi takdiriniz, siz de kendi yorumunuzu yapabilirsiniz. Böyle bir düşünce bende hasıl oldu. Sadece paylaşmak istedim.